Ben Celalettin Benli, İstanbul'da gömlekçilikle uğraşmaktayım. İlk başlangıcım Karamanlıyım. Karaman'dan elli beş yılında İstanbul'a ailecek göç ettik. Daha önce de bir abim gelmişti İstanbul'da sanat öğrenmeye, terzilik. O da terzi olarak çalışıyor ve Karaman'a geldik. Abim e, Hacıplo Pasaj'da Ümit Terzi Evi diye bir Rum göm, e, elbisecilerin, terzilerin yanında başlamıştı. O arada tabii ben Karaman'dan gelince abim gömlekçi Yorgo Usta benim ustam oldu. Onunla görüşüyor. Diyor kardeşim de gömlekçilik öğrenmek istiyor. Karaman'da da böyle üç dört ay bir gömlekçi ustamız vardı. Onda bir çalışmam olmuştu ortaokuldan sonra. Size versem kabul eder misiniz? Siz de sanatı öğrensin, çalışsın. Seni tanıyoruz, senin kardeşin olduktan sonra tabii diye kabul etmiş abim ve ben geldim Yorgo Usta'nın yanında çalışmaya başladım. Hacıpolo Pasajı'nda. on yıl pasajda ustamın yanında devam ettim. altmış beş yılında ustam bana dedi sen sanatı öğrendin. Bunu sen benden sonra götürebilirsin. Ben Yunanistan'a göç edeceğim. on iki milyon hazırla, sana dükkanı devredeceğim. Peki usta dedim. Abime söyledim derken böyle bir durum yaşadık. Abim tamam dedi, çok iyi dedi. Evde de derken hep paranın tamamlanmasıyla uğraşıyoruz. Onu tamamladık. altmış beş altmış altıya giriyorduk. Yunanistan'a göç etti. Bana dükkanı devretti. Tabii o arada tabii müşterilerin de çoğu beni tanıyor, çalışırken görüyorlar. Bedenleri ben dikiyordum. İlk zamanlar yakaları manşetler usta dikiyordu. Sonra tekrar hepsini ben dikmeye başladım. Sonra birkaç yardımcı daha aldık. Öyle devam ediyorduk. Neticede ben işe başladım. Yoğun bir iş. Çünkü bütün terzi olsun, gömlekçi olsun, diğer sanatkar Rumlar birer ikişer göç etmeye başladılar Yunanistan'a. İşte altmış üç yılında İsmet İnönü koalisyon başbakanıydı. Türk tebaalı olmayanları e, sınır dışı etmişti. Ve o bir de altı yedi Eylül olayları olmuştu. altı yedi Eylül olaylarında da e, bütün İstiklal Caddesi tünelden başlayıp Taksim'e kadar vitrinler, camlar, dükkanların her kapıları kırıldı. Böyle bir eziyet edildi insanlara, onlara. O yüzden bir Kıbrıs olayları davası ekseri. O yüzden adamların hiçbir kabahati yok. Onlar hani Yunanlı da değil.
Birer ikişer göç etmeye başladılar. Hani zarar gördüler çünkü. Ama o zaman da bütün camların kırılması kendi aleyhimize oldu. Neden? Cam e, imalatımız yok. Bütün yurt dışından cam ithal ediyorduk. E, kendimiz ödedik o camları da yani. Hatta bir gün çıktım, işte o gün er, millet dağıldıktan sonra ertesi gün bakıyorum vitrinlerin önünde dolaşıyorum. O ayakkabı mağazaları bilmem neler, vitrinler eski ayakkabı dolu. Yenisini giyen eskisini bırakıp çıkmış. O gelen parçalayıcılar. Bayağı bir grup kalabalık tabii. Benim işler çok yoğunlaştı. Onlar gittikçe ben dükkan devraldıktan sonra üç dört tane Rum gömlekçi kalmıştı zaten Beyoğlu'nda. Onlar da birer ikişer terk ettiler. E, Türkiye'de de ilk dükkan sahibi olan Türk gömlekçi benim, ısmarlama gömlekte. Zaten o zamanlar konfeksiyon falan daha hiç bilinmiyor bile. Ben dükkana devam ediyorum. Bu arada Türkler de tabii var, ustamın müşterileri. Benim tanıdıkları için rahatlıkla gömlek diktirmeye başladılar. E diğer giden Rum ustaların da müşterileri bana gelmeye başladı. Çünkü gömlekçi yok. İki ay, iki buçuk ay gün vermeye başladım müşterilere. Ustamla beraber çalıştığım bir Ermeni bayan vardı. O da düğmeleri dikerdi. Bu kol çevreleri el içeriden elde baskı olurdu o zamanlar. El işçiliği fazlaydı gömleklerde. İlikler elde yapılırdı. E, o bayan Suzi'ydi, Suzan derdik. O ustamdan sonra beraber çalışmaya, benim yanımda çalışmaya gibi başlamış oldu. E, bir saatte bir gömleği dikebiliyorduk. İlk Türk ısmarlama gömlekçi benim ve tek kaldım gibi bir şey oldu. Rumlar da gittikten sonra üst düzeylerden müşterilerim olduğu için ustamın da dahil tabii. E, öyle devam ettik. E, Celal Bayar'dan başlayıp Demirel ve Özal'da bitti. Yani altı tane Cumhurbaşkanı. Tayfur Sökmenoğlu da Cumhurbaşkanıydı ama altıncı değil, o yedinci aslında. Fakat o Cumhurbaşkanlığı bitmişti, milletvekilliği yapıyordu. Hatay işte Türkiye'ye bağlandı. O zaman Cumhurbaşkanlığı bitmişti. Şişli'de oturuyordu. Şişli'de bana işte üç dört ayda bir gelir, gömlekler ısmarlardı. Özal da şöyle tanıdım. Özal'la çünkü rahmetli oluncaya kadar devam ettik. Terzisi vardı. Rahmetli oldu Ahmet Bozkurt. O da Rizeliydi. İyi bir terzi yani Rumlardan sanat öğrenen benim gibi. Meşhurdu o da. Özal'ın da elbiselerini dikiyor. Bir gün Ahmet Bey geldi bana. Dedi, iyi de tanışıyorduk Ahmet Bey'le. Bana o müşteri gönderiyor, ben ona gönderiyorum falan. Ya Özal'a dedi, gömlek yapacağız dedi. Onun dedi ölçüsünü alacağız, haftaya gelecekler. Ben dedim dikmem. Niye dedi. Dedim iki ay, iki buçuk ay bekler mi? Beklemez tabii dedi. E başkasının sırasını nasıl vereyim dedim. Durdu. Peki dedi. Gitti. Aradan üç ay falan geçti. Ahmet Bey geldi bana yine.
Ya arkadaş dedi, sana dedi arayacaklar, telefonunu verdim dedi. Kim dedim? Ankara'dan. Özal, evet dedi. <laughs> Peki dedim. Harbiye Ordu Evi'nde gittim, görüştüm. Beni aradılar Ankara'dan. Ee, acaba dedim şaka mı oldu, terzi arkadaş bana başbakan arayacak dedi. Aradılar. Komutana dedim, benim için bu hafta cumartesi güne bir randevu var mı sizin defterinizde Harbiye Ordu Evi için? Baktı. Hem de Özal lan diye böyle şey yaptı. Aa dedim tamam. Ben dedim arkadaş şey yaptı, belki şaka mı yaptı bana diye dedim. Ayrıldım. Tabii Özal cumartesi gün randevuya gittim. Harbiye Ordu Evi on sekizinci katta beni bekliyorlar. Saat onda randevu. Çıktım yukarıya. O baktım. O zaman Mehmet Ağar da kapıda. Beni hemen içeri aldılar. yirmi beş otuz adım kadar yürüdüm. Ton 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 Özal öyle bir geldi. Oo Celalettin Bey hoş geldin falan. Bir sarıldı bana, elini öptürmedi, tokalaştı. Semra Hanım bak Celalettin Bey geldi. Semra Hanım da geldi. Sanki kırk yıllık ahbapmış gibi böyle bir davranış oldu bana. Geçtik bir odaya ölçüsünü almak için. O yıllarda da hep ipek gömlek dikiyoruz. Bütün moda öyle erkeklere de bayanlarda. Ee, odada baktım masada epey, epey ipek kumaşlar var. Özal'ın ölçüsünü aldım. Öyle bir gömlek giyiyordu ki Amerika'da diktirmiş, Avrupa'da diktirmiş, hiç rahat değil adamcağız. Boynu böyle yapışıktı. Bu kadar enli bir yaka yapmışlar. Boynu da böyle olunca bu kısımda yaka böyle kalkıyor bilmem. Yani hiç rahat etmeyen bir durum. Boynunu çeviremiyor yükseklikten. Buralar enli olunca. Ben tabii ölçüsünü aldım. O durumlara dikkat ettim. Şunları dedi bir an evvel başlayabilirsin dedi. Yok efendim dedim. Önce bir tane dikeceğim dedim. Bir tane kumaş alacağım dedim. Bir şaşırdı böyle durdu. Peki dedi. Hani sorsa efendim önce bir dikelim, durumda eksiklik şey olursa ona göre diğerleri olmasın diyecektim. Onu da anladı galiba şey Özal rahmetli. İki hafta sonra dedi İstanbul'a tekrar geleceğiz, gömlek olur mu dedi. Olur efendim dedim artık ne diyeyim. Terzi demek ki iki ay gün veriyor diye söylemiş anladığım kadarıyla. Ben o gömleği hazırladım Özal'ın için. Tabii burayı düşük yaptım. Hafif yakada oyukluk yaptım. Burayı da böyle bedenden düşürdüm. Onlar kuşak böyle yüksek, adamcağız boynunu oynatamıyor. Ben yap, gömleği yaptım. Ankara'dan aradı. Özel kalemde Hüseyin Aksoy'du o zamanlar.
Celalettin Bey dedi, gömlek olursa cumartesi geliyoruz, seni bekliyoruz. Hazır oldu dedim. Gittim. Beni yine çok güzel karşıladılar. Geçtim odaya, gömleği çıkardı, giydi Özal. Kravatını taktı, bana döndü. Şimdi ben gömlek giydim dedi. Ellerine sağlık dedi. Ne olur beni gömleksizlikten kurtar dedi. Şunları da bir an evvel yapalım dedi, o kumaşlar orada. Tamam efendim hadi. Aynı şekilde devam edeceğim dedim. Tabii dedi. Çok sağ ol dedi. Her üç dört ayda bir Özal'a Harbiye Ordu Evi'nde gömlekler teslim ediyorum. Her ayrılışta bir isteğin var mı diye sorar. Sağlığınız efendim. Sağlığınıza. Bir gün yine gömlekler teslim ettim. Gazetelerde de okudum o gün. Dört tane ilçe vilayet olacak, on tane aday var. Bizim Karaman'ın da ismi geçiyor. Tamam dedim. Gömlekleri teslim ettim. Ee, bir isteğim var, var efendim dedim. Bir şaşırdı böyle. Eliyle de söyle dedi. Efendim dedim. Benim Karamanlı olduğumu biliyorsunuz. Dört tane ilçe vilayet olacak. Karaman'ın vilayet olmasını istiyorum sizden dedim. Konya Ereğli ağır bastı dedi. Ali Talip Özdemir Konya Ereğli o işi bağlamış. Durduk, bir daha göz göze geldik. Efendim bir tek bunu istedim ben sizden dedim bu şekilde. Durdu, dudağını oynattı. Bakacağım dedi. Sağ olun dedim. Aldım. Hüseyin Aksoy da bizi dinliyor. Beni kapıda uğurluyor Hüseyin Bey. Hüseyin Bey dedim, bakacağım dedi. Bir de sen hatırlat. Bakacağım dedi, şey olmuştu Celalettin Bey dedi. Dört taneye karar verilmişti ama bakalım ne yapacak dedi. Peki dedim. O haftanın işte cumartesi ayrıldık. Çarşamba günü Hüseyin Bey Ankara'dan öğlen vakti beni arıyor telefonda. Celalettin Bey şimdi imzalar atıldı. İlk sen işitiyorsun. Plakanız yetmiş, il oldunuz, gözün aydın. Sağ ol dedim. Orada mı başbakan? Burada dedi. Bir görüşeyim. Yok dedi. Benim şimdi aradığımı şey yapmasın dedi. Sen dedi gazeteler yarın falan yazar dedi. Basına aksedecek. Sen o zaman ara dedi. Peki dedim. Baktım ertesi gün hakikaten Hürriyet Gazetesi'nde baş sayfada hem de ilçeler, vilayet olan ilçeler Karaman. Ereğli yok. Ali Talip Özdemir de arıyor gazetelerde okuyunca Hüseyin Bey'i. Ya demiş dört taneye karar verildi bizde, birisi bizdik. Nasıl olur? Ereğli olacaktı. Gömlekçisi ağır bastı demiş. <laughs> Ve böyle bir durumla da karşılaştık. Başbakanlar olsun, cumhurbaşkanları olsun. Geldikleri zaman tabii makamlarına gidiyordum. E, Florya'da da Cumhurbaşkanlığı Köşkü var. Yaza rastladım orada. Hatta Demirel'in ölçüsünü orada almıştım. E, basın falan bahsediyor beni, gömlekler falan derken. Yani o kadar ki şimdi aklıma hepsini sayabilmem zor. Yani akılda kalmıyor. Tabii o tiyatrocular da geldi falan derken E, bankada çalışan hanımlar beylerine gömlek dikiyorum veya müdürlerine, şeylerine derken öyle bayan gömleğine başladık. En nihayet bir müşterim Emel Sayın da bana getirdi müşteri olarak. Emel Sayın'a da yaptım gömlek. Pijama da yapıyordum. E, o zaman pijama modası vardı. Pijamalarda hem pantolonlu ceket üzerine böyle. Yanlarda cebi var. Burada bir göğüs cebi. E, yaka spor yaka, e, böyle pijamalar. Ve çok modaydı. Yani haftada en az yirmi beş otuz takım yani pijama da dikmiş oluyorduk biz müşterilerimize. Öyle devam ediyorduk. Ekrem Bey'le e, tesadüf bir iş merkezine gelmişti, Beyoğlu İş Merkezi'ne. O arada çıkarken caddede çıkışında rastladım. Ben kendimi tanıttım. Yanımda dedim çok yakında bu ileri sokakta falan. İsterseniz buyurun dükkanımda görün. Dedi gelirim dedi. Şimdi dedi çok meşgulüz. Zaten şoförü ve korumaları acele ediyorlar. Peki dedim, kart vizitimi verdim. Baktım aradan on beş gün mü ne geçti, benden randevu aldılar. Ekrem Bey geldi. Yani öyle bir tanışmamız oldu ve ölçüsünü aldım. Gömlek yapmaya başladık. Tabii yanımda epey çalışanlar oldu. Yani Anadolu çocukları hep tabii. Onlarca yetiştirdim. Ve memleketlerinde dükkan açanlar tabii oldu. Başarılı oldular. Hatta Karaman'da bir tanesi devam ediyor halen. O da akrabadan hem de. Daha sonra işte yaş icabı bırakanlar oldu. Avrupa ya iş için, çalışmak için gitmek moda oldu Türkiye'de. Bazıları işini bırakıp oralara da gittiler falan. Yayıldı yani benim çocuklar yetiştirdiğimiz Anadolu'da da gömlek yaptılar. Gençlere önerim o kadar şey zorlaştı ki sanat kalmadı. Yani sanat bitti. Her mevzuda öyle. Ve öğrenmek isteyen de gençlerimiz kalmadı sanatı. Yani yapacakları iş tabii okuyup da okuduk, okuyanlar da tabii üst düzeyde görevler almaları veya göreve başlamaları en güzel olur. Veya işte bazı gençlerimiz şimdi mağaza açıyorlar. Bazı malum büfeler, şunlar bunlar. Yani o tür şeylerle idare ediyorlar. Sanat kalmadı. Ne terzilik yeni yetişiyor, ne marangoz diyeyim, ne gömlek diyeyim. Yani yeni yetişen yok. Ancak konfeksiyon veya ona benzer şeyler. E tabii konfeksiyonda da gömlek ne yapıyorlar? Kalıpla kesiyorlar. Bakıyor bedene medium, large mesela hep, hep ölçü alıyor. Ha, large. Large beden, kalıbı koyup kesiyor. Kalıpla gömlek kesilmez. Yani ısmarlama olmaz. Konfeksiyonda tamam ama ısmarlamada ben şimdi ısmarlama ölçüyü alırken Bedenin planını alıyorum. Nasıl bir mimar yapacağı için planını çiziyorsa ben de bedenin planını alıyorum. Müşterimin boynu yüksek mi, düşük mü? Omuz dik mi, düşük mü? Pazusu var mı, geniş mi, dar mı? Bilek, ona göre buraların hep ölçülerini alırım. Burada göbek mi var, mide mi var veya düz mü? Bazı müşterilerim ölçü alırken bakıyorum bel çok çukur. Bazısında burada et oluyor. Bunları hep dikkate alırım. Bu çukur olanlara pens yaparım arkada. Bol kalmasın diye mesela. E, düşük olana yakayı düşük yaparım. Yüksek olana daha yüksek tutarım ki rahat etsin. Alman tela kullanırım yıllardır, yani kırk yıla yakın. E, balenlerim de Avrupa'dır. Hiçbir zaman bu yaka ne böyle kalkar ne de böyle eğilir benim yakalarım. O yüzden müşterilerim çok memnun. E, daha ilk yıllarda kolacılarda ütülenirdi. O zaman bu sert yaka modası yoktu. Sert yaka da Avrupa'dan moda oldu geldi. E, yapışkan telayla beraber balenler. Ondan sonra e, preste yapışıyor ikinci yapışan tela. O sert tela da olur. Ama tabii Alman tela kullandığımız için ve verev kullanırım ben kesimde. Hiçbir zaman ne çekme yapar ne böyle kalkıp inme yapar yaka. Kravat takmayan bir müşterim olursa onun yakasını bolluk yapmam. Tamı tamına yaparım. Neden? Ee, kravatsız giydiği zaman yakayı açık giyiyor. Yaka öne düşer, ileri gider, bol kalır. Halbuki tamı tamına yaptığım zaman o normal durur. O yüzden başarımızın bir bölümü de bu çalışmaların neticesi tabii.